Evet arkadaşlar, şu anda Free Fire oynuyoruz. Sesi duyuyorsunuz. Free Fire. Evet. Arkadaşlar bu oyun çok güzel ama daha güzel. Hadi başlayalım. Dini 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 dini. Evet, başladık. Güzel bulduğu yerde
Don't believe in dust to dust.
Arkadaşlar maç 30 saniye sonra başlayacak.
I believe stardust.
Maç 30 saniye sonra başlayacak. Hadi başlasın.
We fight all of our might. Listen to the battle cry. Come on, this is do or die.
Oyunu yaptım.
Unite sky.
Hadi arkadaşlar.
Listen to the battle cry.
Başlayalım.
Ready to rumble.
5 saniye. 5, 3, 2, 1, 0. Free Fire. Hey. Evet, şu an başlıyoruz arkadaşlar. Hedef arkadaşlar 90 abone. Eğer bir kişi daha abone olursa 90 abone olacağız.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Hepinize çok teşekkür ederim şimdiden. Abone olmayı unutmayın. Oo. Şu denizin kenarına inmek istiyorum. Güvenli bölge belli olacak diyor. Oradaki arkadaşlar uçakta. Aa, arabalar var. Binebiliyor muyuz? Binemeyiz şimdi. Eşyalar var altta arkadaşlar. Onları almam lazım. Hop! Arabanın üstüne indik. Şuradan hemen silah almamız lazım. Güzel. Bir sessiz olalım. Allah arkadaşlar ödüm koptu. 95 canım var. Uy, ölecektim ben. Korktum arkadaşlar. Gidelim. Ne diyor? Sağlık diyor. Canımı yenileyeceğim. Canım yenileniyor şu anda. Arkadaşlar. Bir anda adam öyle görünce korktum ya. Şurada bir adam daha var.
Şurada bir adam daha var.
Double kill.
Öldürdük, güzel. Bir adam daha vardı orada. Geberttik. <laughs> Arkadaşlar benim bir araba bulmam lazım yani. Araba bulmam şart. Baksanıza. Şurada yeni bir silah var. Neymiş ya bu? Sniper olmaz be. Oo bak bu güzel. Ben nişan alamıyorum. Hı, bunu da alabiliyorum zaten. Neymiş? Şimdi arkadaşlar bir paramparça edeceğim bunları. Allah. Birisi bana vuruyor.
Triple kill.
Geberin gidin lan. Bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. <laughs> Sessiz bir şekilde gitmemiz lazım. Hoppa. Ah. Geber lan.
Quadra kill.
Güzel. Arkadaşlar benim canımı yenilemem lazım. Böyle olmaz bu iş. 112 canım kaldı. Güzel bir şey aldım. 112 canım var. Sessiz olmam. Birisi var mı orada? Yok. Giyeyim bari.
Dominating.
Neymiş bu? Aman boş ver. Arkadaşlar bu tarafa da araba var mı? Ağacın arkasına saklanacağım bak. Nişan alacağım şuradan. Hop. Kimse yok gibi. Gidelim sessiz sessiz. Ağacın kıyısına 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 kıyısına. Dedim ben arkadaşlar birisi çıkar diye.
Unstoppable!
Ya. Nasıl yok ettik arkadaşlar, bir dakika. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Hoppa. Araba var mı? Yok mu? Hop böyle böyle gidelim. Hoppa hoppa one kapı kapı usta dedi de koş koş kendin din din di so di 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 bu bu. Fani bu dünyada. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hoppa. Gam gam style. Gam gam style. Dıp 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 dıp. Uçak sesi. Amanin. Amanin ne etti mi? Aman ne ettin Ramazan? <laughs> Sanki biri bana vuruyor gibi. Ben de onları öldürüyor gibi.
Killing spree!
Süperim ya. 16 kişi kalmış arkadaşlar. Güvenli bölge daralmaya başladı ya. Bir kişi daha var. Al sana. Bir geber ya. Bir gebermedi gitti. Nerede bu? Aa, arkadaşlar bu adam burada. Hemen onu geberttim. 80 vurdum. Geber git. Git. Arkadaşlar bir gebermedi şu adam. Geberir misin? Şimdi seni bulurum ben. Allah. Sesler geliyor arkadan. Arkadaşlar arkadan sesler geliyor. Eyvah. Güvenli bölge çok daralıyor. Koş koş koş. Daralıyor güvenli bölge. Koşmamız lazım bizim. Koş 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 koş. Güvenli bölge arkadaşlar iyice daralmaya başladı. Bakın. Küçülüyor iyice.
Çıkamıyorum ha. Arkadaşlar 14 kişi kalmış. Bu küçücük yerde 14 kişi ya. Baksanıza daha 14 kişi var. Güvenli bölge çok daralmaya başladı. Eyvah, oradan da geliyor. Baksanıza iyice daralıyor. Koşun koş koş koş. Koş. Arkadaşlar güvenli bölge daralıyor. Koşmam lazım. Koş. Daralıyor iyice, baksanıza. Arkadaşlar burada bir çatışma var. Ben bu çatışmaya katılırım arkadaş. Bum bum bum.
Killing spree.
Güzel. 8 kişi kaldı. Umarım birinci oluruz. Umarım. 6 kişi kalmış.
Killing spree.
Güzel. 3 kişi var. Çok heyecanlıyım. Güvenli bölgeyi daralmaya başladı. Sen geber be.
Killing spree.
Sen de bir geber.
Killing spree.
Arkadaşlar kazandık. Birinci olduk. Yes. Hayatta kalan biziz. Hayatta kalan biziz. Arkadaşlar. Yeah. 50 kişinin hayat arasında tek hayatta kalan biz olduk. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şu anda çok mutluyum. Kendinize iyi bakın. Hedef 90 abone. Hoşça kalın. Bay bay.